Selamlar, biraz da Malta'da vize sürecinden bahsetmek istiyorum. Ülkeye karar verdiniz, Malta'da eğitim alacağınız şehre karar verdiniz, dil okulunu seçtiniz, işte kayıt işlemleri tamamlandı derken artık zaman geldiyse vize işlemlerine de geçiş yapabiliriz. Eğitim için tercih ettiğiniz tarihten yaklaşık on on iki hafta önce biz genelde vize işlemlerine başlıyoruz. Neden? Çünkü evraklarınızı hazırlayacaksınız. Evraklar hazırlandıktan sonra kontrol edilecek. Bunlardan revize isteyeceğimiz evraklar olacak ve sonrasında işte randevunuzu aldığımızda da muhtemelen bir dört beş hafta ihtiyacımız olacak. Siz randevuya girdikten sonra bitiyor mu? Bitmiyor tabii ki. dört beş haftada vize başvuru merkezinin sizin evraklarınızı incelemesi gerekecek. Tabii profilinize göre öncelikle size hazırlamanız gereken evrakların listesini oluşturacağız ve bunları size teslim edeceğiz. Öğrenciyseniz öğrenci olduğunuza dair belgeler, çalışıyorsanız çalıştığınıza dair belgeler, niyet ve sponsor mektupları ki bunlar aslında dosyanızın en önemli kısmı. Sizin neden Malta'da dil eğitimi istediğinizi açıklayan belgeler oluyor aslında bunlar. Tabii şimdi paramız var, dil eğitimine gideceğiz. Kardeşim bir de bunun nedenini anlatmamız <laughs> gerekiyor maalesef artık, yani özellikle iki bin on yedi iki bin on sekizden beri Avrupa Türkiye vizeleri konusunda birazcık daha şüpheyle yaklaşıyor. Çok fazla başvuru aldıkları için biraz daha inceleyip sık dokuyorlar diyebilirim. Tabii inceleyip sık dokumak ne demek? Daha ciddi profilleri, gerçekten amacı İngilizce öğrenmek olan veya işte nitelikli göçmenlik yapmak isteyen profilleri seçmek istiyorlar diyebilirim. Bunlar da hazırlandıktan sonra siz vize evraklarınızı alıyorsunuz. Vize başvuru merkezine gidiyorsunuz. Fiziki olarak evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Orada herhangi bir mülakat vesaire olmuyor ama vize başvuru merkezinin çalışanları sizin evraklarınızı inceliyor. Eksik belge var mı, istediklerine uygun mu falan onlara bakıyorlar. Ondan sonra size işte vize başvuru ücretini ödüyorsunuz, parmak izi veriyorsunuz ve vize randevunuz tamamlanıyor. Ardından Malta yüzde doksan dokuz bir hafta içerisinde sizi telefonla arıyor ve gelen ses çok profesyonel olabilir. Sizi yanılgıya düşürmesin, gerçekten konsolosluktan arıyorlar. Hatta videonun açıklamalar kısmına ben aranan numaraları da yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz hani gelen numaraları, ama tabii bunlar değişebilir. Neden dil eğitimine gidiyorsunuz? Hangi okulu seçtiniz? Ne yapacaksınız Malta'da? Niye Malta'yı tercih ettiniz işte diğer alternatif ülkeler varken falan. Tabii niyet mektubunuzu size verdiğimizde bunların sebeplerini de işte açıklamış oluyoruz ya da siz açıklamış oluyorsunuz. Bunlar için hani düzenleme konusunda da yardımcı oluyoruz. Ondan sonra da bir iki hafta içerisinde size ya vizeniz geliyor ya da vizeniz red olabiliyor. Red sebepleri işte böyle iki üç sayfa geliyor size. İçerisinde otuz tane net sebebi var. Red sebepleri içerisinde en çok geri dönüleceğinizi düşünmüyor olabilirler ama varsa alternatif red ve ortadan kaldırabileceğimiz sebepler, bunlara bakıp tekrar hemen vize başvurusu yapabiliyoruz ya da amacımız İngilizce öğrenmek, amacımız geleceğimizi şekillendirmek, kariyerimize bir şekilde yurt dışında yön vermek. Vize almayı düşündüğümüz, alabileceğimizi düşündüğümüz alternatif ülkelere hemen bakıyoruz. Neler yapabiliriz? Çünkü biliyorsunuz İngilizce artık yurt dışında öğreniliyor. Bir yere kadar siz eğitim alabiliyorsunuz Türkiye'de. Gramer güzel oluyor, okuduğunuzu anlayabiliyorsunuz ama işte kendinizi ifade edemeyebiliyorsunuz derken süreci bir şekilde tamamlıyoruz. Dediğim gibi V F S Global Malta'da vize başvuru işlemlerini Türkiye içerisinden yaparken yetkilendirilmiş bir acentadır. Bunun üzerinden yapmak gerekiyor. Eskisi gibi Malta konsolosluğuna gitmiyorsunuz. Bunların zaten bütün detaylarını biz sizinle paylaşıyor olacağız. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da videonun yorumlar kısmına bekliyor olacağız.